Baş ağrılarımdan kurtulamıyorum. Ne yapmalıyım? Baş ağrısı sinir hücrelerine baskılar sonucu ortaya çıkar. Kötü hava durumu, günlük yaşamdaki stres baskısı, yeterli su içmemek gibi olaylar sinir hücreleri zarlarına baskı yapar, kanın top top hale gelerek akışının yavaşlamasına sebep olurken bu durumda ağrılara sebep olur. Başa takılan manyetik banttaki 13.000 Gauss'luk neodyum mıknatısların manyetik dalgaları ile al yuvarların içindeki demirle etkileşime geçerek plakalaşmış al yuvarları birbirinden ayırır ve her birini ayrı ayrı oksijen taşır hale getirerek beyne oksijen sağlamış olur. Ve böylece baştaki ağrının azalmasını veya yok olmasını sağlar. Ve bu sonuç migren rahatsızlıklarını, kulak çınlamasını ve ağır işitmeyi ortaya çıkaran rahatsızlıkların iyileşmesine yardımcıdır. Manyetik alın bandı baş ağrılarında, migren, kulak çınlamasında manyetik terapi ile destek olur. Manyetik gücü 13.000 Gauss olan neodyum mıknatıslara sahiptir ve ömür boyu güç kaybı olmaz. Ayrıca günde 10 bardak canlı, mineralli ve alkali su içmekle birlikte ağrılarınızda çok daha büyük iyileşmeler sağlar.